Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Katon ruyka no Jutsu yapacağız. Yani arkadaşlar e, bu, bu da yeni bir video aslında. Bu arada gördüğünüz gibi artık yani atletli değilim çünkü spor yapıyordum arkadaşlar. Şimdi artık sporum bitti. Şimdi de arkadaşlar Katon ruyka no Jutsu yapacağız. İlk hareketimizi hemen gösteriyorum. İlk hareketimiz şu snake, yılan. E, ikinci hareketimiz e, ejderha. Dragon yani. Dragon. E, on, ondan sonrası arkadaşlar. Ondan sonrasında hop, sonra ne var? Ondan sonra bu var. Şöyle göstereyim. Şu. Nasıl yapıldığını göstereyim. Ellerimizi açıyoruz. Şunu kapatıyoruz. Bu, bunu açıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Çeviriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra şunu şuradan şöyle sokuyoruz. Bak şöyle. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar ee, şu var. Katon ruyka no Jutsu. Bu. Katon ruyka no Jutsu. Ee, şimdi hemen hızlıca geçiyorum. Dur. Dur. Katon ruyka no Jutsu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle oluyor işte. Umarım umarım video beğenmişsindir. Abone olmayı, video like atmayı. Tabii ki de like atın. Like gerekiyor. Hoşçakalın.